Bizim derdimiz bugün çocukların içerisinde var olmaya çalıştığı ama bir türlü var olamadıkları ve kendilerini ifade edemedikleri bir eğitim ucubesiyle karşı karşıyayız. Ve çocuklarımız her gün, her gün mutsuzluğun dibini yaşıyor. Ben Fen Lisesi'nde bir hocayım ve Fen Lisesi'ndeki çocuklarımın hiçbirinin yarın e, hayali yok. Bunun kadar acı bir şey olabilir mi? Geleceği, umudu yitirmiş bir gençlik nasıl toplumu ileriye götürebilir? Değil mi? Sosyolojik olarak bu ülke her gün vaka yaşıyor. Ben bazen üniversitedeki Ayşe Balcı hocama buradan selam yollayayım. Ona diyorum ki ya hocam diyorum ne var sizin diyorum e, sosyoloji e, tezi yazmanızda? Ülke her gün sosyolojik vaka yaşıyor. Ve bunun temelini de eğitim oluşturuyor. Dolayısıyla biz gerçekten çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Çünkü iş içinde iş eğitimi, eğitim üretim için diyoruz. Bugün bizler buğdayı ithal eder hale gelmişsek bu topraklara en büyük ayıbı yapıyoruz demektir. O, o nedenle siyasi erkin evet kendi başına buna karar vermesi mümkün değil. Toplumsal ve tabansal hareket şart. Bu tabansal hareketi bizler yapmak zorundayız. Çünkü oturup bir yerden siyasi erkin bir şeyler yapmasını beklersek o iş öyle olmuyor. O iş öyle olmuyor çünkü kapital sistem size zaten her gün oyun oynuyor. Her gün yeni savaşlar çıkarıyor. Her gün çıkardığı bu savaşların arkasında halk kaybediyor. Kitleler kaybediyor, çocuklar, kadınlar kaybediyor. O nedenle bu ülkenin daha fazla lüksü yok bunları kaybetmeye. Biz savaşın değil, barışın yanında olan, Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinde olan ve köy enstitülerini bu doğrultuda yaşatmaya çalışan, eğitim felsefesine de bu ruhu sokmaya çalışan bir derneğiz. Bunun için çaba gösteriyoruz. Sayın Genel Başkanım, kurucu başkanımız yazdığı o kitaplarla, derlediği o kitaplarla bugün eğer köy enstitüleri konuşuluyorsa, bugün Ekrem İmamoğlu bu ödülü veriyorsa ve İzmir ilk defa, başkanım onu sanıyorum atladı, ilk defa bakın biz İzmir dışında onur, Aydınlanma Onur Ödülünü verdik. İstanbul'a davet edildik. Bu çok kıymetlidir. Türkiye bunu duyuyor artık. Türkiye'nin çünkü her bir anne ve babası, her bir aile çocuklarının gelecek kaygısını her gün inanılmaz derecede yaşıyor. Ben bir hoca olarak çocuklarımı öyle görünce e, tıp fakültesini istiyorum diyor ama hocam bir an önce bitirip yurt dışına gideceğim dediğini duyduğum anda e, eziliyorum, yok oluyorum. Biz e, tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Mersin'den kucak dolusu selamlar getirdiğimi iletiyorum.
Sağ olun.